Konuşuyor.
Evet.
<laughs> Bizi görebiliyormuş. Vay, burada şekerlik var. Görüyor musun? Hadi açalım. Vay canına. Sürpriz yumurta kafalar.
Var.
Hiç görmemiş. İyi ki de sen dört yaşındasın. Çünkü üç yaşından altına yasak diyor. Bu çok güzel. Vay canına. Canına hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Huysuz, neşeli. Ki bu farklı bir marka. Ver bakayım.
Şimdi bu farklı bir manga.
Çıktı. Vay, hepsini çok seviyorum ama sence önce hangisini açsak?
Oh. Ee, e, bunu açalım ilk önce.
Ben onu istiyorum. Sen bunu aç.
Tamam.
Hatta sen al, sen huysuzu seversin. Ama neşeli. Hemen açmalıyız.
Oldu.
Çok güzel bir çikolata çıkıyor benimkinden. Şuna bak. Hangi oyuncak çıkacak bakalım.
Hangi?
Seninkine yardım edeyim mi?
Aha.
Seninki zor açılıyormuş. Hoppa, Deniz mi çıktı? Çok güzel. Çok güzel.
Sana hangisi çıktı?
Aa, bu boş.
<laughs> Sana boş mu çıktı?
Hadi açalım için. İşte ikimizinki de çok güzel ama hızlı olalım ki erimesin.
Bakın çok sevelim.
Ah. Hadi yumurta kırıyoruz sanki. İçinden sarı yumurtamızın sarısı çıktı. Dur ben açayım sana, öyle dişin kırılır. Değişik bir şey seninki Deniz Ali. Vay, bunu birleştirmişler zaten. Biz de şuraya takamıyoruz.
Hmm, şapkası mı var?
Takamıyoruz. Çok zor takılıyor. Parmak kuklasıymış. Bu bir uykucu. Hapiş, hapiş. Bakın buradan da horlama sesleri geliyor. Bütün mahalleyi rahatsız etmiş horlayarak. <laughs> Şimdi Deniz Ali'ninkini şöyle size de bir gösterelim.
Lay lay.
Mis gibi bir Ka- Ay, kahvaltı edelim. Şunu hemen. Benimkinin sarısı da burada. Bakalım benimkini açabilecek miyim? Değişik bir şey olmalı. Hadi çıkaralım ve resmine bakalım. Hmm, bir tane de sticker gibi bir şey çıktı burada.
Hmm.
Onu sonra size dikkatlice göstereceğim. Şimdi bir bakacağım.
Ne? Bu ne?
Vay canına, bana da değişik bir şey çıktı. Kitap atacıymış burada gösterdiğine böyle.
Hmm.
Böyle burayı açıyormuşsunuz arkadaşlar. Buraya böyle takıyormuşsunuz.
Hmm.
Kapatıyormuşsunuz.
Evet Ayraç.
Kaldığınız yerleri göster. Bu arada ben de kitap okumayı çok seviyorum. Siz de kitap okumayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve bir video attığımızda anında haberiniz olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.